Arkadaşlar bugün e, bazı dövüşçü karakterleri karşılaştıralım istiyorum. E, yani Moon Knight'a güncelleme geldikten sonra ben bu, bu video fikri aklımdaydı benim. E, yani Moon Knight'la birkaç dövüşçü karakteri test edeceğiz. E, birbirlerine karşı kıyaslayacağız. Bakalım hangisi daha iyiymiş. Bu şekilde de e, Moon Knight'ın da ne kadar iyi olduğunu görürüz diye ümit ediyorum. E, ve arkadaşlar Moon Knight'ın yetmiş level ve seksen level arasındaki farkı gösteren bir video da yakın zamanda gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Çünkü e, potansiyelini falan açtım. Artık bu karakteri seksen levele atabiliriz yani. E, onun da videosu gelecek. Hatta ben bu karakteri Iron Man'le bile karşılaştıracağım. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi arkadaşlar normalde normalde aslında dört karakter karşılaştırmayı istiyordum. Ee, yani işin içine Doktor Ahtapot'u da almayı düşünüyordum. Ama Doktor Ahtapot'ta maalesef şey yok. C T P yok şu anda. Yani elimde C T P olmadığı için e, Doktor Ahtapot'a henüz bir şey takamadım. Hani öfke düşünüyorum bu karakter için ama henüz elime geçmedi. O yüzden Doktor Ahtapot'u maalesef listeye alamayacağım. Çünkü şu anda deneyeceğim karakterlerin hepsinde C T P var. Biraz e, adaletsiz olur, haksızlık olur. O yüzden o yüzden o karakter olmayacak. Bugün Moon Knight, Kaptan Amerika ve Kara Cüce karakterlerini karşılaştıracağız. İlk olarak Moon Knight'tan başlamayı düşünüyorum. E, üçü içinde aynı takımı kuracağım. Bakalım hangisi daha iyiymiş. Şöyle Null'a gireceğim. Şöyle dokuzuncu seviye işimizi görür. Arkadaşlar sadece ilk barında, ilk e, otuz barında e, test etmeyi düşünüyorum. E, yani çok uzatmaya e, gerek yok bence. Şöyle bir de destek bulalım. üç karakteri de uyacak destek. Evet, Valkyrie olabilir. Şöyle bir takımla gireceğim. Müttefik, evet, müttefik takım da güzel. E, şöyle bir başlayalım bakalım. Moon Knight ilk otuz barını ne kadar hızlı tamamlayabilecekmiş. Sonra da diğer karakterleri test ederiz. Şöyle başlasın. Gayet güzel. Bu arada arkadaşlar e, belirtmemde fayda var. Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Evet, gayet güzel. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Aslında full mu oynasam diye düşünüyorum da. Belki ilk otuz barda test etmeyebiliriz. Çünkü arkadaşlar e, biraz hızlı bitiyor. Şurayı artık bitirebilirsek. Güzel. Arkadaşlar biraz daha gidelim. Şöyle bir ne bileyim e, ejderha fazına kadar falan da gidebiliriz belki. E, çünkü çabuk bitti. Bu, yani bu, bu şekilde çok e, düzgün bir sonuç göremeyiz diye düşündüm. O yüzden. Bu arada evet, en son şeyden bahsediyordum. Burada biraz hasar kaçırdık bu arada.
Güzel. Burada hasarı iyi tutturduk. Arkadaşlar şimdi hani bazı arkadaşlar bazı C T P'ler arasındaki farkı çok iyi bilmiyor. Şimdi arkadaşlar enerji C T P taktığınız karakterlerde hasar tutturmaya çok daha dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü tutturması biraz daha zor oluyor. Bu nedenden dolayı enerji C T P kullandığınız karakterlerle rotasyonu uygularken biraz daha hızlı bir şekilde uygulamanız daha iyi oluyor. O bakımdan. Evet, burada biraz şeyimiz gecikti, hasarımız. Arkadaşlar son faza kadar test edeceğim. Şurada ejderha fazını atlar mıyız bilmiyorum ama evet, atlayamadık. En son fazla gelene kadar test edeceğim. Süreyi yazacağım. O şekil biraz daha iyi olur. Çünkü e, ilk fazla test edersek sa- sadece bayağı kısa sürer. Ve sonuçlarını net göremeyebiliriz. O yüzden bu şekilde yapmak biraz daha iyi. Şurada son faza geçeriz diye düşünüyorum. Evet. Arkadaşlar burada süreyi tutacağım. iki dakika elli beş saniye. Bir de Kara Cüce'ye geçelim. Arkadaşlar şöyle başlatmayı unuttum da hemen başlattım. Evet, şurada güzel hasarımız devreye girdi. Gayet iyi gidiyoruz. Şurada artık burayı bitiririz diye düşünüyorum. Evet, güzel. Arkadaşlar Kara Cüce'deki bir diğer problem de altıncı yeteneğini kullandığınız zaman bayağı bir geri gitmesi. Evet, burada yanlış yetenek de almış olabiliriz skill ama şey e, hasar artışını yanlış skill de almış olabiliriz diyecektim. Tamam ama sorun değil çünkü geçtik zaten her türlü. Şurada tekrardan saldırımı yapacağım. Evet, ejderha fazına geçecek şimdi. Şurada bir daha saldırmayı deneyeceğim. Buraya geçebilir miyiz diye. Oo, çok güzel. Çok güzel. Ee, arkadaşlar hemen şurada durduracağım. Kara Cüce'de üç dakika kırk üç saniye gibi bir fazladan vaktimiz kaldı. Gördüğünüz üzere. Bir de Kaptan Amerika'ya geçelim. Moon Knight'ta arkadaşlar ejderha fazında takılı kalmıştık ama Kara Cüce'de kalmadık. O da biraz fark ettiriyor. Ee, şöyle bir de Kaptan Amerika'ya geçelim.
Evet, şu anlık şu anlık çok iyi gittiğimizi söyleyemeyeceğim. Bu arada arkadaşlar Kaptan Amerika'da benim yargı takılı. Onu da söyleyeyim. Ee, yani enerji ya da öfke falan yok. Güzel. İlk fazı bitirdik. İkinci faza geçelim. Böyle gelsin üzerimize. Evet, şurada kaçacağım. Evet, sanırım en yavaşımız Kaptan Amerika olacak. Evet, şurada vurmama izin vermedi. <clears throat> Şurada bir daha kaçacağım. Evet, burada bayağı bir vakit kaybettik ama sorun yok. Birazdan bu fazı da geçeriz diye düşünüyorum.
Ama Kaptan Amerika biraz yavaş kaldı. Ben aslında Kaptan Amerika'yı daha hızlı kesmesini bekliyordum Kaptan Amerika'nın. Ama arkadaşlar e, yani Kaptan Amerika'da yargı olduğu için yargı bir de şey de çok iyi sayılmaz. E, baş düşmanda. Baş düşmanda enerji biraz daha iyi oluyor. E, şöyle durduralım. bir dakika elli üç saniye gibi de bir süresi kalmış Kaptan Amerika'nın. Şöyle notumu aldım. Şimdi bir çıkalım. Şimdi arkadaşlar e, şöyle takıma tekrar girdim. Şimdi sonuçları söyleyeceğim. Moon Knight iki dakika elli beş saniye kala tamamlarken Kaptan Amerika bir dakika elli üç saniye ve Kara Cüce de üç dakika kırk üç saniye kala tamamladı. Yani aslında bunların arasında en iyinin e, Kara Cüce olduğunu söyleyebilirim. Hani Moon Knight e, hani pek çok kişi şey diyor işte çok iyi olmuş falan filan diyor ama ben katılmıyorum açıkçası. Eski kostümden iyi mi? İyi arkadaşlar. Eski kostümden e, biraz daha iyi ama ama hani beklediğim kadar iyi mi? Değil. Ama şöyle bir nokta da var. Şöyle bir şey de var. Ee, arkadaşlar Iron Man için de ben aynı şeyi söylemiştim. Daha önce söylüyorum. Ee, Iron Man'de de e, daha önceden işte test ettiğim zaman çok beğenmediğimi söylemiştim ama seksen level haliyle arasında çok fazla fark olduğu için e, alınabilir demiştim. Hani Moon Knight'ta da aynı durum olabilir. O yüzden Moon Knight'ın seksen level halini test ettiğim videoyu da bekleyin. Ona göre bir çıkarım yapabilirsiniz. Hani e, benim dediğime göre hareket etmek zorunda değilsiniz. E, yani videoya bakarak işte karaktere ya karakter hakkında bir yargıya varabilirsiniz. Ee, arkadaşlar dediğim gibi Doktor Ahtapot'u test etmek istiyordum ama bu karakterde C T P olmadığı için maalesef test edemedim. Ee, açıkçası çok görmek istiyordum ama performansını artık başka bir zamana e, bunu da test ederiz. Arkadaşlar bir sonraki video Moon Knight yetmiş level Moon Knight versus seksen level Moon Knight olacak. Onun da bilgisini vereyim. Ee, sanırım bahsedeceklerim de bu kadardı. Evet millet, ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.